Tamam. Bir şey diyeceğim. Başa dönüyor muyuz, dönmüyor muyuz? Başa dönmeyelim ya.
12, ya 12'den dediği gibi.
Dönmeyelim mi?
Yani 12'den olabilir.
Bence de solistin girdiği yerden.
Yani cello nereden giriyor bir de ona bakmak lazım, bilmiyorum ama.
Değil mi? Zaten biliyorum ama.
Evet. İyi peki hadi başlayalım o zaman.
Yusuf'um. Oğlum. Ben size yetemedim mi annem? Çalışıp niye yordun ki kendini? Ama merak etme. Düzeleceksin. İyileşeceksin.
Gel. Hadi bakalım. Gel Zeytin, gel Zeytin.
Neresi burası be?
Gel.
Gel, gel. Geleyim de topuklarla nasıl geleyim oraya, ne biçim şeysin sen? Demek değişik arayışlar peşindesin.
Burada 20 bin var.
Çüş. Oha. Pardon. Ya beni çok beğendin ya da para sende, nereye saçacağını şaşırdın. Yoksa kapatmam mı yapacağım beni? Derdin ne lan senin? Derdin ne senin? Sıkayım mı lan kafana? Ha, sıkayım mı kafana? Yoksa sen de mi bizden iğrenenlerdensin ha? Beni leşim buraya mı atacaktın? Ne yaptık lan biz size ha? Ne istiyorsunuz bizden? Öldüreyim mi, geberteyim mi şimdi seni ha? Geberteyim mi lan seni? Gömeyim mi buraya?
Evet. Evet, pisliğin tekiyim ben. Hadi vur beni.
Ne diyorsun lan sen?
Bak, çantada 180 bin var. Hepsi senin. Hadi, hadi vur beni. Ölmek istiyorum lan, vur beni.
Ben tamam mı? Katil değil.
Battım. Her şeyimi kaybettim. Ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum.
İyi. Geber. Al. Gebert kendi kendine. Ya.
Şeyden alalım mı bir daha? Bir daha. Bu daha demin kalan yerden alalım mı?
Demek bu evleri, inşaatları yaparken iflas eden adam sensin ha. En sevdiğim müteahhit tipisin. Yaptığı işleri yarım bırakan müteahhit.
Neden?
Sizin bu yarım bıraktığınız inşaatlar, evler var ya, bize dört duvar oluyor. Hı. Ya şey gibi, sular yükseldiğinde balıklar karıncaları yiyor. Çekildiğinde de karıncalar balıkları. Ha? Bizimkisi o hesap yani. O kadar yalvardın yakardın ama kadın çekmedi tetiği.
Başka çarem olsa yalvarmazdım kimseye öyle canımı al diye.
Yanlış yapıyorsun.
Sakın bana hayat güzel martavala okuma.
<laughs> Yok be, ben ne anlarım hayatın güzelliğinden falan.
Tetiği çekememem acizliğimden değil.
He, ya neden?
Kendimi öldürürsem karım, kızım sigortadan para alamayacak da ondan. Anlıyor musun?
Ben senin istediğini yaparım. Ama bir şartla.
180 bin var çantada. Hepsi senin.
Aa, o tamam, o tamam. Tamam da kararından kesin emin olman lazım. Ya, bak şöyle yapalım. Sen bu gece git. İyice bir düşün taşın, tamam mı? Yarın aynı karardaysan gece burada buluşalım. Bu işi halledelim.
Tamam. Tamam.
Bak. 90 bin var burada. Al. Paranın yarısını da yarın getiririm. Tamam mı? Burada.